Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Güney Koreli şirketlerin televizyon ve cep telefonundan sonra Türkiye'deki üretim çeşitliliğini artıracağını belirtti. Bunların arasında nükleer enerji, elektrikli otomobil ve savunma geliyor. Kacır, ziyareti sırasında Güney Kore'nin Samsung, LG Electronics, Hyundai, LG Energy, CS Wind ve LNF gibi birçok farklı alanda faaliyet gösteren önemli teknoloji ve enerji firmalarının üst yöneticileriyle görüşüldüğünü belirterek, Türkiye'nin hem Gümrük Birliği üyesi olarak hem de bütün dünyaya ihracat gerçekleştirme potansiyeli taşıyan bir ülke olarak onlara sunduğu fırsatları paylaştık, ifadesini kullandı. Görüşülen firmaların Türkiye'ye ilgisinin çok yükseldiğini ve gelecek dönemde bu yatırımların peşi sıra gerçekleşmesini hedeflediklerini vurgulayan Kacır, tabii Türkiye'nin en büyük avantajı, her zaman vurguluyoruz ki nitelikli insan kaynağı, nitelikli beşeri sermayesi, genç ve dinamik nüfusu. Bu gerçekten pek çok sektörde muhataplarımızın da takdir ettiği şekilde, Türkiye'nin en önemli kuvvet çarpanı, diye konuştu. Türkiye'nin halihazırda otomotiv üssü olduğunu ifade eden Bakan Kacır, rüzgar enerjisi bileşenleri üretimi konusunda da Avrupa'dan büyüyen talebin altını çizdi. Bakan Kacır, televizyon, cep telefonu gibi elektronik araçların da Türkiye'de üretildiğini belirterek, biz bu üretim bazının, kapasitesinin artmasını ve çeşitlenmesini hedefliyoruz, dedi. Kacır, Türkiye'nin özellikle son dönemde elde ettiği siyasi ve ekonomik istikrar, bütün yatırımların önünü açan temel faktör değerlendirmesinde bulundu.